Şanlıurfa'da kaçak elektrikle kripto üretimi yapan gizli bir tesis ortaya çıktı. Aylık kaçak elektrik masrafını duyunca ben inanamadım. Peki masraflar ne kadar ve de ne kadar para kazanmışlardır? Bunu sizin için hesapladım. Ancak bunu yaparken çok esrarengiz bir olaya daha rastladım arkadaşlar. Yapay zekaya buradaki verileri attığımda ele geçirilen Bitcoin madencilik cihazlarının yarısının baskın öncesi kaçırılmış olma ihtimalinden bahsetti. Bu ahır görünümlü yapının içerisinde bin altı yüz kilovatlık bir trafo yakalandı arkadaşlar. Ve de günlük kırk bin kilowatt elektrik harcandığı ortaya çıktı. Bunun da aylık masrafı on milyon T L'ye yakın. Yapay zekaya bu bilgileri attığımda hemen haberleri araştırdı ve de iki yüz seksen bir tane cihazın ele geçirildiği kayıtlara geçmiş. Adı geçen cihazların da iki yüz seksen bir tanesi günlük olarak kırk bin kilowatt asla harcayamaz diyor yapay zeka. Yani eğer günlük kırk bin kilowatt kaçak elektrik sadece bu ahırdan meydana geldiyse en az bu cihazların iki katı kadar aktif olarak kullanılıyor olması gerekiyor. Diğer yandan ne kadar kazanmışlar buna bakalım. İki tane senaryomuz var. Birincisi gerçekten elde edilen iki yüz seksen bir cihaza ne kadar para kazanılıyor? İkincisi kırk bin kilowatt harcandığında bu cihazlarla ne kadar para kazanılabiliyor? İkisi için de sonuçlar gerçekten akıl almaz arkadaşlar. Yıllık dört yüz on dört bin dolar iki yüz seksen bir cihazla elde edilen gelir. Ancak günlük kırk bin kilowatt üzerinden hesap yaparsak bu sefer de sekiz yüz on bin dolar değerinde Bitcoin kazancı elde edilmiş gibi duruyor. Elektrik masrafı sıfır olduğu için bu karın hepsi cebe kalıyor. Ben bu durum hakkında yorum yapmayacağım ama hepinizin yorumlarını mutlaka aşağıda okuyor olacağım. Bu tarz videolar için de beni takip etmeyi unutma. Çünkü yakında iki bin yirmi altı ile ilgili öne çıkabilecek yatırımları paylaştığım bir video seninle olacak ve de bu videoyu en az bir tane Bitcoin madencisi arkadaşına göndermeyi unutma.